Arkadaşlar merhaba. Bugün öğretmeni sinir etme oyunu oynuyoruz. Şimdi oyuna başlayalım. Şimdi ben en İngilizce dersi. School yani okul demek. Öğretmen geliyor. Kadın bu arada. Evet. Mr. Twerfens. Öğretmenin adı. Çöp atmaya başlayalım. Kağıt atıyoruz. Her yere atalım. Öğretmene bir şey olsun. Evet gel. Lan bana kadar. Delirtti. Evet. Tekrar vurayım. Bam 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 bam. Bam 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 bam. Şu shopta neler var? Dur. Bak burada hayvanlar ya da silah falan alabiliyoruz. Bir kağıt uçak aldık. Her yere uçak. Evet geldi. Hızlı sadece. Help me yazdı. Yardım edin diyor. Lan kes. E şöyle şek. Sakın o iksiri içme. Bir videosunu görmüştüm. Kadın şişiyordu. Yağmur yağdı. Ders anlat. Her yere kağıt uçak. Şimdi 56 TL var, kaktüs alalım. Artık dünya yerine şurada kaktüs olacak. Ve paramız daha iyi gelecek. Şimdi ikişer ikişer gidiyor. Öğretmen kız. Yine bulutlar geliyor. Su basmasın da okula. Hocam iksiri içmeyin şuradaki. Yoksa bir videoda görmüştüm. Ya küçülüyorsunuz ya da balon gibi şişiyorsunuz. Videoyu nereden gördüğümü sorarsanız Kaiser. Oh. Buranın okul, bu school'da sanırım Şey ya, fayanslar kötü. Kötü yapmışlar. Öğretmen çakıldı. İyice paramız oldu. Bir şeyler alalım. 335 TL'ye vantilatör alıyoruz. Yok olmaz. Pet olarak, yani hayvan olarak İngilizce dersi yine. Kurbağa falan alabiliyoruz. Bir kurbağa alalım. Daha çok paramız var. Sonra da fare alıyoruz. Burada da silahlar var. Bunların hepsini alacağız. Hep bunun eğer devamı istiyorsanız yani devam edin diye yorumları yazın, tamam mı? Evet, tekrar başlıyoruz. Aha, iksir içme. Hayır hayır öğretmenim, niye? Evet, küçüldü söylediğim gibi. Gidiyor. Çığlığını herhalde orada atacak. Yok. Ama bir de dışarı çıkıp çığlığını bağırtırıyordu. Öğretmen sinir ol, emrediyorum sana. Bağırma lan. Aptal kadın. Biz. <coughs> Pardon. Oo, bir ton gram düştü. Yani 1 kilo düştü. 1 milyon kilo yani, anladınız siz. Her yer orada. Evet. Kızdı. Çığlığını atacak. Çığlığını dışarıda bırakıp yine geldi. Ama merak ettiğim bir şey var. Bu okulda sadece biz mi varız? Arkadaşlarım bir şey demiyor hiç. Çok sessiz yani. Burada sadece resmen ben varım. Yani herhalde sınıfta kaldım. Çok yaramaz bir çocuğum. O 300 TL'miz oldu. Bir şeyler alalım. Şimdi 335 TL'ye alırız diyor. Bizde 313 tane var. Pets 335 yine. Bunda da 335. Her şey aynı gibi. Neyse. Yine bir papağan alalım ya da almayalım. Neyse. Vurun. Heh. Kız kız. Help me yazdı yine. Yani yardım edin. İngilizce bir oyun. Duolingo. Ya da öğretmeninizden anlayın. Heh, geliyor geliyor. Hayır içme. İçme sakın. Şimdi balon olacak. Aa, yine küçüldü. Balon oluyordu böyle.
Şimdi size bir şey daha söyleyeyim. Sevdiğiniz yani çok önemli değil de isterseniz başka şeyler de yazın tabi. İzin veriyorum. Aa, bir dakika. Evet, kızdıysa. Ha, yine mi yazdı ya kadın? Bu help me yani yardım edin yazısından bir şey anlamıyor. Neyse hızlıca söyleyeyim sinirlenmeden kadının. Şimdi en sevdiğiniz YouTube kanalının adını söyleyin. Eğer benim sevdiğim biri yazarsa ve benim de sevdiğim biri ise ona bir sürpriz vereceğim. Belki ne olduğunu bilmem yani. Düşünüyorum şu anda. Eğer ama bulursam gerçek yaparım. Yine iksiri içiyor. Küçülecek herhalde. Aa, bak söyledim balon olacak diye bak oldu. Şimdi dışarı çıkıyor. Yürü git. Şimdi 543 tane oldu. Alalım bir tane. Şimdi de vantilatörümüz oldu. Çalış lan. Hayır vur. Evet geldi. Yine su. Yani. Arkadaşlar birazdan kapatıyoruz. Çünkü birazdan kahvaltı yapacağım. Bensiz yemesinler. Yumurta yapmışlar. Yumurtayı sevenler var mı? Aranızda tartışın. Bağırma! Korkutuyorsun beni. İksir vurabiliyoruz mu? Hayır. Hayır vur, hayır vur. Öğretmen çok öğretmene vur. Yine mi bulut? Daha çok kurbağaya mı vursak? Hep aynısı çıkıyor. Değil mi? Bak bu öğretmen yeni bir öğretmen çağırana kadar buradayım ben. Başka şeyleri de yapsak sanırım başka şeyler de olabilir. Hep bir kurbağaya basalım, bir şey olacak mı? Evet. Yine bir ton düştü. Evet. Arkadaşlar ben bu kadar dayanamayacağım. Küçük bir video oldu, ne yapayım? Bazen hep böyle yapıyorum zaten. He bir de yanlarımıza üzgünlük ve öğretmenin kızdırma yerleri var. Şimdi içiyor, bakalım ne olacak. Bir şey daha olursa şaşırırım.
Yine balon oldu. Neyse, kapatıyoruz. Abone olup 100 like, 100 abone ve like'a ulaşırsam sizi çok severim. Size bir sürü tavsiye falan veririm. Hatta çok ünlü bile olabilirsem size Brawl Pass Plus bile hediye edebilirim. Nasıl? Neyse, kapatıyorum. Hadi bay bay. Bakın şurada bir video var. Şurada ya, şaka şaka. Neyse, kapatıyorum. Hadi bay bay.